Hadi bakalım.
Konya Bozkır Sorkun Köyü'nün e, dökme deriz biz buna.
Baklava şey yiyormuş. Şerbet döküyor.
Bekmesiyle yufkayı güzelce kızarttık. Dökme yapıyoruz şu anda. Bekmesiyle suyu döküyoruz. Üzerine bir de tereyağı dökeceğiz şimdi. Dökme olacak bunun adı.
Şimdi neyse telefonda gözü az gelse de görükmez. Görülüyor mu sesi?
Tabii canım, kameraya çekiyorsun ben. Dökme. Serpil. Serpil canına değsin Serpil. Serpil. <laughs> Ha, bu da tereyağımız.
Yok.
Just dedi tereyağı da. Evet, tereyağı da just dedi. Evet.
Yedincisinde yeni kalbine kavuştu.
Evet. Bunu eskiler bilir. Yeniler bilmezler. Yukanın üstüne bekmez ile
Isparta'da yaşayan Tevfik Serdar Gülertürk kalp yetmezliği rahatsızlığı yaşıyordu.
Hı. İyi iyi.
şerbet döküyoruz.
Şerbet az mı yıkı dediydim iyi.
Şerbetten sonra tereyağı döküyoruz. Dökme diyoruz yani bizim çocukluğumuzda biz buna dökme diyoruz.
Doktor Tuncay Karpuzoğlu organ nakli enstitüsünde kalp nakil sırasını bekledi.
Ama diğer yerlerde ne diyoruz bilmiyoruz. Dökme.
Organ bulunması üzerine altı kez hastaneye çağrılan Gülertürk'e
Afiyet olsun, şifa olsun.
Bir tane daha dikmek var.
doku uyumsuzluğu sebebiyle
Seyredenlere de şifa olsun. Yemiş gibi. Onlara da Allah
kırk altı yaşındaki adam yedinci defa nakil.